Ne haber babiş? Ne istiyorsun babam? Ya babiş, kızlarla kafeye gideceğiz de bana biraz para verir misin? Ha, para mı istiyorsun babacığım? Kaç para kızım? 20 lira yeter babiş. Yok canım, 20 olur mu ya? Al şu 50'yi. Yok baba, 20 yeterdi ya. Kızıma yetmez. Teşekkür ederim babişim benim, tontoş yanaklım. Bak aradım mı açmamazlık yapma babacığım, tamam mı? Tamam babacığım, telefon açık, ararsın. Baba ne yapıyorsun ya? Ne oldu lan yine? Arabayı falan isteme, Haydar'ı çıkarttırma bana. Baba 5 lira versene, çocuklarla internet kafeye gideceğim. 5 lira mı? Yok. Çık sokağa oyna. E, dün ben sana 5 milyon vermedim mi? Ne yaptın o parayı? Baba dün 5 lira verdin, onunla okula gittim, otobüs parası zaten, aç karnına gidiyorum. Biz babamızdan para istemeye çekinirdik ya. Cık. Gelmiş 5 milyon istiyor. 5 milyon ne kadar büyük para biliyor musun sen? Ya baba yapma ya. Çık dışarı. Kızına hiç böyle yapmıyorsun ama. Ne bakıyorsun lan dik dik, beni mi döveceksin?